Şunu sormak istiyorum. Siz Ankara'dasınız ve Mutlak Butlan davası da var. Özgür Özel de son dönemde konuşmalarının tonunu her şey yapabilirler, beni seven arkamdan gelsin, bundan daha kötüsü, yani CHP'yi, Cumhuriyeti seven manasında kullanıyor tabii bunu. Bundan daha kötüleri de olacak diyor. Pek gündemde değil Mutlak Butlan davası. Normalde düşmesi gerektiği söyleniyor hukukçular tarafından. Siz nasıl görüyorsunuz Ankara'dan baktığınızda bu davayla ilgili bir gelişme olabilir mi?
Şimdi Sinem Hanım, bu Cumhuriyet Halk Partisi ilgili davalarda bunun ilk duruşma 26 Mayıs'tı. Ben erteleneceğini bahse girdim hatta.
Evet.
Çünkü Ankara'daki mahkemeler böyle bir davayı görmez diye düşündüm.
Hı hı.
Erteledim. İkincisi 30 Haziran'dı. Yine erteleneceğini söyledim. Yine öyle oldu. Çünkü az çok görebiliyorduk. Ne zaman ki 2 Eylül günü, yargı yılının ertesi günü İstanbul Kongresi'ni bir mahkeme keyfi olarak daha önce 9 mahkeme ertelememiş, ben erteledim dedi. Ve 8 Eylül günde Gürsel Tekin biber gazıyla ve polis çopuyla İstanbul İl Örgütü'ne girdi. Bu aşamadan sonra her şey olabilir diyorum. Çünkü burada bütün damarlar çatlamış. Bütün damarlar çatlamış. O yüzden Özgür Özel'in dediği gibi her şeye hazır olmak gerekiyor.